Gazlı içecek tüketimi ve Torku No on içeceği araştırma amacımız. bir. Gazlı içecek kategorisinde tüketicilerin satın alma kararlarını nasıl aldığına ilişkin bilgi toplamak. iki. Gazlı içecek sektöründe tüketicinin marka değişiminde rol oynayan faktörleri bulmak. üç. Gazlı içecek kategorisinde tüketicilerin kullandıkları içecekte doğallığa ne kadar önem verdiklerini bulmak. dört. Gazlı içecek kategorisinde tüketicilerin içecek seçiminde dikkat ettiği özellikleri bulmak. beş. Gazlı içecek kategorisinde tüketicilerin reklamdan ne kadar etkilendiğini bulmak. altı. Şeker miktarının ne kadar etkili olduğunu bulmak. yedi. Gazlı içecek kategorisinde tüketicinin sağlıklı ürünleri ne kadar tercih ettiğini anlamak. sekiz. Gazlı içecek kategorisinde tüketicilerin ayda ne kadar gazlı içecek tükettiğini bulmak. dokuz. Fiyatın ne kadar etkili olduğunu anlamak. on. Helal olup olmamasının ne kadar etkili olduğunu anlamak. on bir. Yerli marka olması içeceği seçmedeki etkisini bulmak. on iki. Sık tüketilen ayları tespit etmek. on üç. Gazlı içecek kategorisinde tüketicilerin içecek içindeki katkı maddeleri tüketimde ne kadar önemli olduğunu bulmak. on dört. Gazlı içecek kategorisinde tüketicilerin daha çok ne ile beraber tükettiklerini bulmak. Araştırma stratejisi olarak belirlediğimiz hedef kitle ile anket yoluyla birebir şekilde görüşme sağlayacağız. Anket sorularımızı dijital medya üzerinden hedef kitleye ulaştıracağız.